Herkese merhabalar. 2021 lise tercihleri, lise ve LGS tercihleri bugün itibariyle başladı. 16 Temmuz'a kadar devam edecek. E-okuldan kendiniz yapabilirsiniz. 3 farklı tercih ekranı var. Yerel yerleştirme, merkezi yani LGS yerleştirme, pansiyonlu okullara yerleştirme. 3 okulda toplam 20 tane tercih hakkınız var. Şimdi e-okul üzerinden kendiniz bunları nasıl yapabilirsiniz? 3 tercihte nasıl başvuru yapabilirsiniz? Bunları sizlere göstereceğim. Bunun için eokul.meb.gov.tr adresine geliyorsunuz. Hemen sınav ve nakil işlemleri yazıyor bakın. Kırmızı yazıyla merkezi yerel ve pansiyonlu yerleştirme tercihi başvuru giriş ekranına tıklayınız diyorsunuz ve karşınıza burada iki tane bilgi gelecek. Öğrencinin TC kimlik numarası, öğrencinin okul numarası, güvenlik kayıt numarası ilk girişte boş geçilecek. Eğer tercihinizi yapıp kaydederseniz ondan sonra güvenlik kayıt numarası karşınıza çıkacak. Bunu kaydedeceksiniz. Bunun bir yere not alacaksınız güvenlik kayıt numarasını, daha sonra işinize yarayabilir çünkü ilk girişte işinize lazım olmayacak. Şimdi şu bilgileri bir girelim, tercih ekranına ulaşalım. Gördüğünüz gibi karşınıza 3 tane tercih ekranı geliyor. Yerel yerleştirme, merkezi sınavla öğrenci alacak okullar için yerleştirme, pansiyonlu yerleştirme. Şu yerel yerleştirmeyi sınava giren girmeyen 8. sınıfta mezun olan tüm öğrenciler yapmak zorunda. Merkezi yani LGS yerleştirmesini sadece sınava giren öğrenciler yapmak zorunda. Yerel yerleştirmeyi yapmadan sınavla öğrenci alan yani merkezi yerleştirmeye başvuru yapamazsınız. Pansiyonlu okul tercihinde ise ister sınava girsin, isteyen girmesin. İsteyen herkes buradan da pansiyonlu okul tercihini yapabilir. Biz ilk olarak yerel yerleştirme tercihine bir bakalım. 5 tane tercih hakkımız var. Gelin buna bir göz atalım. Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir tercih yapmadınız diyor. Burada bizim 5 tercih hakkımız var. Bu 5 tercihin 3 tanesini kayıt alanındaki okullardan yapacağız. Bir tanesini komşu kayıt alanındaki okullardan yapacağız. Bir tanesini kayıt alanı dışındaki okullardan yapacağız. İsteyen sadece kayıt alanındaki okullar yazıp 3 tane oradan yapabilir. Ama 3 tane buradan, bir tane buradan, bir tane de buradan mutlaka yazmanızı tavsiye ediyorum size. Çünkü daha sonra nakil başvuruları da var. Boşta kalmamanız açısından en azından istediğiniz bir okula yerleşin, daha sonra tekrardan nakil başvurusunda bulunabilirsiniz. Kurum türü kayıt alanındaki okullar diyelim. Siz hangisini istiyorsunuz? Anadolu Lisesi mi, İmam Hatip Lisesi mi, Meslek Lisesi mi? Buradan Anadolu Lisesi'ni seçelim, listele diyelim bakın. Tabii siz kendi yaşadığınız ili ve ilçeyi seçmek zorundasınız. Örneğin Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde yaşayan birisi Ankara'nın başka bir ilçesinden okul listele dediğinde karşısına okul çıkmaz. Siz kendiniz yerleştirme yaparken kendi ilçenizi seçiyorsunuz ve kayıt alanındaki okulları listeliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi çıkan okullardan 3 tane ekleyebilirsiniz. Sırayla eklemenizi tavsiye ediyorum. Örneğin bu okullardan ilk önce hangisini istiyorsanız onu birinci tercihinize ekleyebilirsiniz. Buradan 3 tane tercih ekleyebilirsiniz. Dikkat edin, 3 tane tercih yapabilirsiniz adresinizdeki okulların arasından.
Sağ taraftan tercihlerime ekle dediğinizde artık bu tercihiniz listeye eklenmiş olacak. Buradan 3 tane ekledikten sonra komşu kayıt alanındaki okullar diyorsunuz. Ve yine buradan bir tane listele diyorsunuz. Listele dediğinizde karşınıza çıkan okullardan yine bir tane okul ekleyebilirsiniz. Bir de kayıt alanı dışındaki okulları tercih ediyorsunuz, seçiyorsunuz. Listele diyorsunuz, buradan bir tane okul seçebilirsiniz. Ama şuna dikkat edelim. 5 tercihin en fazla 3 tanesine Anadolu Lisesi yazabilirsiniz. 4. ve 5. tercihlerinize İmam Hatip ya da Meslek Lisesi'nden birini yazmak zorundasınız. Ya da 5 tercihinizin en fazla 3 tanesine Meslek Lisesi yazabilirsiniz. Geri kalanını başka liselerden yazmak zorundasınız. Gördüğünüz gibi yerel yerleştirme tercihimiz burada sona erdi. Şimdi gelelim merkezi yerleştirme, yani LGS yerleştirme tercihimizi nasıl yapacağız? Yerel yerleştirme tercihimizi yaptıktan sonra yine ana sayfamızda merkezi sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumları tercih işlemlerine tıklıyoruz. Yine yerel yerleştirme tercihinden sonra tıkladıktan sonra merkezi sınavla öğrenci alacak tercih işlemlerine tıkladıktan sonra bu sefer karşımıza yine iller, ilçeler gelecek. Bu sefer herhangi bir il, ilçe kısıtlaması olmaksızın, yani kendi yaşadığımız ilçenin ve ilin dışındaki okullarda tercih edebiliriz. Burada da yine 10 tane okul tercih edeceğiz. Yine tercihlerime ekle derken liseleri sıraya göre yapacaksınız yani. Birinci sıra, ikinci sıra sırayla liselere ekleyeceksiniz. Ve burada da 10 tane tercih yapacaksınız. 10 okul tercih edebilirsiniz. Bu 10 okuldan 10'unu da Fen Lisesi, 10'unu da Anadolu Lisesi, 10'unu da Sosyal Bilimler Lisesi yazabilirsiniz. Yani burada herhangi bir kriter, kısıtlama yok. Bu iki tercihi yaptıktan sonra pansiyonlu okul tercih işlemleri geliyor sırada. Burada da aynı şekilde il ve ilçe seçerek eğer o il ve ilçede pansiyonlu okul varsa bunu tercih edebilirsiniz. Burada da toplam 5 tane tercih hakkınız olduğunu unutmayın. Pansiyonlu okul nedir diye soracak olursanız yatılısı olan ve sınavla öğrenci almayan okullar diyebiliriz. Yatılı okul diyebiliriz. Buradan 3 tane tercih yapabilirsiniz. Tekrar edelim, yerel yerleştirme tercihi zorunlu. Merkezi sınavla öğrenci alacak tercihler burası zorunlu değil. Sınava girenler yapabilir sadece bunu. Sınava girmeyenler zaten burada tercih yapamaz. Pansiyonlu okul tercihleri de zorunlu değil. Bunu da isteyen öğrenci tercih edebilir. 5 artı 10 artı 5 toplam 20 tercih hakkınız var. Umarım istediğiniz liseye yerleşirsiniz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.